Evet, bu havuzun bugün otomatik süpürge sistemi Pentair'ın Sta rite Pool Shark modeliyle. Hı hı. Evet, Pool Shark modelimizin çok basit kurulan on metreden oluşan kabloları, her biri birer metre olmak üzere kabloları var. Hortumları daha doğrusu. Bu hortumları havuzumuzun ihtiyacı ne kadarsa o kadar bağlayacağız ve çok kolay bir kurulum oluşturacağız. Şimdi bu havuz için yaklaşık sekiz metre yeterli diye düşünüyorum. Ama eğer yetmezse çok rahatlıkla eksik kalan parçaları ekleyebiliriz. Bunları birbirine bağlamak çok basit. Çok rahatlıkla bu şekilde birbirine bağlayarak bir uzunluk oluşturuyoruz. Parçalı olarak kullanabildiğimiz için istediğimiz uzunluğa çok rahatlıkla erişebiliriz. Rengimiz de gördüğünüz gibi çok güzel. Havuzun içine de bir canlılık katıyor aynı zamanda. Evet, bunun dışında bir takım parçalarımız var kullanacağımız. Bunun içinde iki tane bilezik parçamız var. Bu bilezik parçamız üç metrede bir hortuma takacağımız, e, hortumun çok fazla dipte veya çok fazla üstte durmasını engelleyecek denge bilezikleri. Bu denge bileziklerini her iki <clears throat> üç şeyde bir şöyle çıkarıp şu araya taktığımızda şu şekilde şöyle yapalım. Şu şekilde taktığımızda hı hı. Ondan sonra bir, iki, üç. üçten sonra buraya da bunu bu şekilde oturtuyoruz. Tekrar hortumumuzu buraya geçiriyoruz.
Evet, sekiz metre yaptı. Ve ana pool shark'ımız, yani esas havuz köpek balığımız bu. Bu ünite vibrasyonla çalışır. Hemen altını göstermek istiyorum size. Suyun vakumlamasıyla birlikte su buradan vakumlanır ve altta gördüğünüz buralarda şurası vibrasyonla titreyerek rubber dediğimiz sert plastik, daha doğrusu yarı sert plastik kısımdan havuzun her yerine, özellikle linerlı havuzlarda duvarlar dahi tutunaraktan her yere çıkar. Bunu en son takmadan önce hazırladığımız hortum ve <clears throat> skimmerli dediğimiz bu tarz linerlı, skimmerli, yani e, bir torbanın içinden emerek kum filtresi olmadan kendi içinde devir daim yapan havuzlarda veya normal havuzlarda normal süpürge emişine koyuyoruz. Hiçbir farkı yok. Skimmerli havuzlarda da ön sepeti çıkardıktan sonra bir süpürge ağzı emiş, normal emiş hattına takıyoruz. Taktıktan sonra ilk başta denemek için şöyle sistemimizin basınç ölçer aparatları vardır. Bu basınç ölçer aparatları için öncelikle bir skimmer ağzına girecek ağızlığımızı, süpürge ağzımızı, ondan sonra da basınç ölçme aletini şu şekilde takıp basınç ölçeceğiz. Bunun için yapacağımız şey bunu bak, buraya oturtup, evet, hortumumuz, parçalarımız, parçalarımız burada görüldüğü gibi emiş ağzına takılacak olan bir ayar parçası. Burada dirsek olarak yandan, skimmerin yanından çıkacak olan ve hortumu takacağımız bir dirsek parçası ve bir de şurada gördüğünüz gibi minimum flow, maximum flow görüntüsü olmak üzere bir basınç ölçer parçamızdan oluşmaktadır. Hortumumuzda hortumumuzu şöyle koyduk, yaydık. Çok rahatlıkla ana başlığı da taktıktan sonra nasıl çalıştığını hep beraber göreceğiz şimdi. Havuzumuzun nasıl dolaştığını ve temizlediğinde ve bunu yaparken hiçbir elektrik harcamayarak tamamen havuzun kendi çalışmasıyla bu temizliği kolaylıkla yaptığımızda göreceğiz.